Selam arkadaşlar. High Wall of Lothri'ye devam ediyoruz. Tower on the Wall. Gideceğimiz Bonfire. Buradan sonra aşağı ineceğiz. Basalım bunu. Öldüreceğimiz sen varsın. Wow. Hakları gerçekten hızlı oluyor bazı. Şunu öldürmek istiyor olabilirim birazcık. Gel bakalım. Au. Bak kalkan. Kalkanla koyunca bunlar staminanız bayağı gidiyor. O yüzden onlara dikkat edin. Yukarıdan saldırı. Bana da aynısını yaptılar. Ya bunlardan gerçekten nefret ediyorum. Bir tane daha var sanırım. Aa, şu yöne daha sonra gideceğiz. Hatta ilk önce aşağı gidelim. Sonra Bonfire'a, sonra o yöne gideceğiz. Boşa vurmasaydık keşke. Biri bize bir şey mi attı? Burası kilitli. Oraya da daha sonra gideceğiz. Mail Breaker. Bu gerçi nasıl bir şeymiş? Mail Breaker. Dagger. Hmm, hiç dagger kullanmadım. Ekstra bir şey var mı? Yok gibi. Herhangi bir loot. Aa, burada kaçırmışız. Throwing Knife. Güzel. Fırlatmalı bir silah istiyordum.
Burası da ilk N P C'mizi alacağımız yer. Buralar şu anda kilitli. Anahtarları aldıktan sonra buraları da gelip açacağız. Ee, şurada bir şey var mı? Burada da yok gibi. Ama öldürdüğümüz düşmandan bir dagger çıkmış. Hop. Yenileyim mi? Yenileyim, yenileyim. Evet. Bir Esus'larımızı yenileyelim. Biraz fazla kaybettik. Buradan hızlıca geçebiliriz. Burada bir düşman var. Burada var. Titanite Shard çıktı bir tane. Burada köşede bir eşyamız var. Yine bir soul. Ve evet, başka bir şey yok gibi. Şimdi şuradaki yaratığımız gene bir abisli bir yaratık. O yüzden ee, şöyle ilk bir canımızı yenileyelim. Daha sonra bunu basalım. Tamam, savaşmaya hazırız. Bir kere vurabiliriz. Daha sonra yakıyoruz. Üstüne doğru, arkasına doğru gidiyoruz. Bir tane yine bomba. Ve bir vuruştan ölecektir. Burada bir adet Ember'la Titanite Shard çıkıyor. Burada bir Crystal Lizard'ımız var. Bunlar gene upgrade materyalleri sağlayacak bize. Şu anda vuramıyorum. Ve kaybettim galiba. Hayır, gitme. Bunları zamanda yakalayamazsanız kayboluyorlar. Ama tabii herhangi bir bonfire'a oturduğunuzda tekrardan burada doğacaklar. Bir kere öldürülen bir yaratık. Bir daha da çıkmayacaklar. Burada başka tapan var mı? Evet, sen ve sen. Bunları da alalım. Başka da bir şey bırakmadık galiba bu tarafta. Evet. Ee, aşağı atlayabiliriz şu kısımdan. Şöyle. Burada bir adet okçumuz var. Ona dikkat edeceğiz. Sol tarafta bir şeyler olabilir. Bunlara da dikkat edelim.
Yo, yemezler. Ama bir kere yerler. O da eskidendi. Tabii Titan Shard'ımızı daha aldık. Böylelikle daha fazla upgrade'e izin verir hale geldi oyun. Elimizdeki silah. Undead Heartland Charm. Bu ne işe yarıyordu? Estus Recovery engellemek için, P V P için biraz da kullanılan bir silah ama farklı bir faydası daha vardı sanırım mimiklere karşı, bu chest düşmanlarına karşı. Ya izin ver de arkana geçeyim ya. Ulan. Hayır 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 hayır. Gerçekten orada okçunun ne işi var tam olarak? Güzel. Yani bunu tam istemiyordum ama bu da olur. Duvara toslattım ya. Burada bir adet soul'umuz var. Çokçu gerçekten gına geldi. Au. Burayı da halledelim hazır gelmişken. Burada birkaç yaratık birden geliyorlar. Yine bir ateş bombası. Buraya doğru devam edeceğiz. Yine gardınız çekili dursun. Burada bir broadsword çıktı. Bakalım nasıl bir şeymiş. Broadsword. Straight sword. Hmm. C D hadi ya. Baya güzel bir straight sword aslında. Broadsword. Ee, sword ve kalkan yapıyorsanız kesinlikle kullanmanız tavsiye ederim. Başlangıç için gayet güzel. Şimdi bundan sonraki kısım yaratıkları tek tek çekip avlamakla ilgili birazcık. Şöyle burada ne var mesela yakında çekebileceğimiz. Şunlar gerçi daha uyanmamışlar. Gel gel. Ao. Gel bakalım. Güzel. Bu gitti. Bir tane orada var. Bir tane de orada var. Gel şu taraftaki avlayalım.
Chest normal bir chest gibi. Açıyoruz. Buradan. Silver Eagle Kite Shield. Adından da belli olacak, kite için gayet güzel bir shield. Ekstra herhangi bir şey sağlıyor muymuş? Hmm. Sağ eldeki skill'in, sağ eldeki silahın mevcut skill'ini kullanmanızda yarıyormuş aslında. Peki başka bir şeye de bakayım. Physical use. Aa, ne güzel. Ha, bu arada Kite Shield dediği kite için, e, peri için anlamında anladıydım ben. Hayır. Alakası yok ama yüz physical guard'ı var ve mesela ben bu silah çektiğimde bu kalkanı e, şeyin sağ elimdeki silahın yeteneğini kullanamıyorum. Sanırım bunu o sağlıyor. Bakalım. Evet. Çok iyi. Tamam, o zaman bunu kullanacağım. Şimdi bunlardan birisinin gelmesi lazım. Sen gel. Uh-oh. Uh-oh. Biraz can yenileyelim. Arkasından geçemedim ya. Geçebilseydim rahat olacaktı. Aynen bu şekilde. Ulan yine geçemedim. Heh. İşte böyle. Şimdi bu alanda şurada bir tane bulacağımız eşya var. Titanite Shard. Bunun dışında burada bir tane var. Estus Shard. İlk Estus upgrade'imiz olacak. Ve aşağıda bir tane köpecik. Köpekler kalkana gerçekten dayanamıyorlar. Çok kolay korunabilirsiniz bu köpeklerle ilgili sıkıntı yaşıyorsanız. Ve Selkie'mizi bulduk. Selkie ile de e, N P C'mizi serbest bırakacağız yanlış hatırlamıyorsam. Onun dışında aşağıda bir tane mavili düşmanımız var. Bunu da gidip halledeyim mi? Burada aşağı atlanıyor mu? Yani Estus'um yok. Biraz riskli olabilir. Ama deneyeceğim. Ya da buradan kafasına atabiliyor muyum işe? Ama çok hasar da vermiyormuş zaten. Ama kafasına inebilirim. Öyle bir güzelliği var.
Bayağı da hasar verdik. Güzel. Bunların da arkasına geçip aynı taktiği uygulayabilirsiniz. Oo, bu, bu çok tehlikeli. Bunlara dikkat edin. Bazı düşmanlar bu şekilde Miracle dediğimiz yetenekleri kullanabiliyorlar. Fazla vuruyor gerçekten büyüleri. Burada bir eşyamız var. Rapier. Yine sanırım Dex build'ler için, Dexterity build'ler için güzel bir silah. Ee, başka da bir şey yok gibi bu alanda, değil mi? Bakalım. Evet. Gözükmüyor. Ha, şurada bir tane var. Bir tane daha Ember. Ve oradaki yaratık kesmiştik hatırlarsanız. Bunun aşağısında da bu yaratıklar var zaten. Burası var. Şuradan iniliyor. Oh. Sen ne ara geldin ya? Buradan devam ettiğimizde burada bir okçu olacak. Arkamızda da bir yaratık. <laughs> Tam animasyonu girecektim. Giremedi karakter. Aşağı düştüğümüz için. Burada bir eşyamız var. Yine bir soul'umuz. Daha sonra bu alan var. Ee, burayı da temizleyeceğiz eğer canımız yeterse. Ama ondan önce şuradaki bir kapıyı açmak istiyorum. Şu an kullanamıyoruz. Fire bombumuz var. Aynı rezimimiz var. Bomba kalsın ya bari. Çok fazla geliyorlar. Burada bir anda pusu kuruyorlar. Dikkatli olmakta fayda var. Şurada bir eşyamız var yine. Stamina regen için güzel bir eşya. Yani ot yiyorsunuz. Stamina regeniniz biraz daha artıyor. Geçici olarak. Şimdi asansöre çıktığımızda yukarıyla artık bağlantıyı kurmuş olacağız. Evet. Gayet güzel. Hop. Burada bir eşya var ve ona bir daha da binemeyeceğiz. Şu anda aşağı gitti. Buradaki yaratıklar da duruyor tabii ki de. Çünkü en son buraya temizledikten sonra fire, bonfire'a oturmuştuk. Yine bir oturalım. Arkamdan koşuyor gerçi, bana izin vermeyebilir bu.
Öldü mü? Öldü. İyi. Şimdi aslında şu Selkie'yi kullansak ne taraftaydı? Oradaydı. Oraya ışınlanmamız lazım ama. Travel diyelim. Tower on the Wall diyelim.